Arkadaşlar merhaba. Bugün size Samsung'un T U sekiz bin beş yüz e, modeli televizyonunu tanıtmak istiyorum. Televizyon iki bin yirmi model bir televizyon. E, ben almadan önce çok araştırdım fakat, e, gerek YouTube gerekse internet üzerinde yeni bir televizyon olduğu için çok fazla bilgiye sahip olamadım. E, birkaç tane inceleme videosu var fakat, e, yeterli, e, istediğim, aradığım özellikleri bulamadım. Bu nedenle de bu videoyu çekmek istedim. E, televizyon, e, açıkçası almadan önce üç marka arasında kalmıştım. Bir L G, bir Samsung, bir de Sony. E, televizyonu Vatan Bilgisayar'dan aldım. Oradaki arkadaşlar çok yardımcı oldu. E, hatta oradaki arkadaş özellikle, e, Sony'ye doğru yönlendirmeye çalıştı. Fakat, e, Sony'nin, e, görüntüsü, e, gerek işlemcisi her ne kadar önde olsa da, e, teknik servis noktasında sıkıntı çıkabileceğini düşündüğümden, e, elemeyi L G ve Samsung arasında yaptım. E, L G ile ilgili, e, şikayetlere falan baktığımızda en çok, e, bu nanocell'lerde ısınma problemi yaşadığını söylüyordu ve gerçekten kullanan arkadaşlarımda da öyle sıkıntılar oldu. E, bu nedenle Samsung almaya karar verdim. E, ama açıkçası oraya gittiğimizde, e, Sony çok dikkatimi çekti. E, gerek görüntü açısından olsun, gerekse, e, Android işletim sistemi kullanması bakımından, e, ön plana çıkıyordu ama maalesef Türkiye'de, e, servis ağının biraz zayıf olması, e, Sony'den beni biraz, e, vazgeçmeme neden oldu. Televizyonla ilgili şöyle kısaca bir, e, teknik ayrıntılardan bahsedecek olursam, e, benim kullandığım televizyon elli beş inç bir televizyon. E, dört K kristal işlemciyi kullanıyor. E, Tiezen adı verilen bir işletim sistemi kullanılıyor. Samsung'un kendi işletim sistemi. E, Android'e göre biraz daha zayıf bir işletim sistemi. Çünkü, e, fazla indirebileceğimiz uygulama ya da herhangi bir, e, farklı destek vereceği uygulaması Android'e göre biraz daha zayıf kalıyor. Aslında Sony bu noktada, e, bayağı ön plana çıkıyordu ama biraz önceki söylediğim sebeplerden dolayı, e, Sony'yi bu noktada eledim. E, televizyon üç tarafı çerçevesiz bir televizyon. E, üç tane H D M I, iki tane de U S B girişi var. E, görüntü olarak güzel. E, en beğendiğim özelliği arkasındaki kablo kanalı oldu. Yani siz, e, arkaya bağladığınız H D M I kabloları kablo kanalının arkasından görünmeyecek şekilde çok rahat bir, e, sistemle ayarlayabiliyorsunuz. E, öncelikle televizyonun beğenmediğim iki noktasından başlıyorum. Birincisi kumandası, ikincisi de kumandası. Şimdi neden iki tane kumanda diyeceksiniz? Birincisi kumandası açıkçası şöyle küçük, hani, e, bir, e, Son model televizyona ya da iki bin yirmi model televizyona yakışmayacak derecede küçük bir kumanda. Yani bu noktada L G'nin kumandaları daha güzel. Bu sihirli kumanda biliyorsunuz. L G'nin kullanmış olduğu sihirli kumandalar var. Onlar daha şık ve daha güzel görünüyor. İkincisi de kumanda dedim. Çünkü kumandanın şöyle bir özelliği var. Yani netleştirebilirsem. Şurada hemen sesle açma özelliği var. Yani, e, kumanda üzerinden sesle komut vererek istediğiniz uygulamayı açabiliyorsunuz. Fakat, e, anlamadığım bir şekilde Samsung gibi bir marka, Türkiye'de çok satılan bir marka, burada Türkçe işletime izin vermiyor. Yani siz sesle komut vereceğiniz komutları İngilizce, Almanca gibi dillerde söylemek zorunda kalıyorsunuz. Türkçe komut veremiyorsunuz. Verme şansınız yok. Ya mesela, e, kanalı değiştir ya da sesi yükselt. Bu gibi komutları vermek istiyorsanız İngilizce vermek zorunda kalıyorsunuz. Yani bu bence, e, televizyonun en büyük eksilerinden bir tanesi. Eğer Türkiye pazarında bu kadar yere sahip bir firmaysa bence bu kumanda üzerinde Türkçe özelliğinde olması gerekiyor. Ben televizyonla birlikte, e, iki tane sistem kullanıyorum. Birincisi Digiturk, ikincisi de Xbox. E, televizyon bunları kendi otomatik olarak algılıyor. Yani ilk kurulumu yaparken Digiturk'ünüzü ve Xbox'ınızı, e, bu kumanda üzerinden kontrol edecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. E, bu kumandanın üzerinden ayarladığınız takdirde siz, e, eğer kapatmazsanız bir özellik var, birazdan göstereceğim. O özelliği kapatmadığınız takdirde siz televizyonu açtığınız an hem Digiturk'ünüz otomatikman açılıyor hem de Xbox otomatikman açılıyor. Yani normalde, e, Digiturk'ün açılması çok sıkıntı bir şey değil ama mesela Xbox'la oyun oynamayacaksanız onun açılması bence biraz sıkıntı yaratır. Bu durumu engellemek için de yapmanız gereken şu: genel ayarlarda genel sekmesine geliyorsunuz. Daha sonra, e, harici cihaz yöneticisi diye bir kısım var. Harici cihazda AnyNet diye bir şey var en yukarıda. Onu kapalı konuma getirdiğiniz takdirde siz televizyonunuzu açsanız bile diğer, e, televizyona tanımlamış olduğunuz sistemler, cihazlar otomatikman açılmıyor. Yani bu açıdan bu özellik kapatılabiliyor ama, e, ben pek açıkçası açık bir şekilde kullanacağımı düşünmüyorum. Dediğim gibi çünkü Xbox'ı, e, ben oyun oynayacağım zaman açmak istiyorum ama televizyonla direkt açtığım zaman sonuçta ister istemez, e, o bir ısınmaya da sebep olabilecek tabii. Televizyonun, e, genel ayarlarından şöyle bir özelliklerine bakacak olursak resim modunu ben standartta kullanıyorum. E, standartta kullanmamın sebebi diğer türlü can, e, diğer modlarda biraz daha böyle açık renkli oluyor. Açıkçası bana çok doğal bir görüntü vermiyor. E, ses çıkışı, diğer genel ayarlarına şöyle bir göz atacak olursak, e, Apple AirPlay özelliği var. Biraz sonra bunu da göstereceğim. Bağlantısını beğendim. Yani telefona bağlanma hızı gerçekten çok güzel. E, destek noktasında burada Samsung'un bir özelliği var. E, bilenler de olabilir, bilmeyenler de olabilir. Burada uzaktan yönetim diye bir seçenek var. Siz bunu seçtiğiniz takdirde televizyonunuzda herhangi bir arıza olduğu zaman ya da sistemsel bir sıkıntı yaşadığınız zaman, e, Samsung genel merkezinizden televizyona uzaktan bağlanarak televizyondaki ilgili arızayı giderebiliyorlar. E, bu güzel bir özellik. Şimdi yavaş yavaş teknik özelliklerine girecek olursak arkadaşlar, şu an ben uygulama sayfası içerisindeyim Samsung'un.
Ee, çok uygulama var mı? Bence fazla uygulama yok. Hani bir Android işletim sisteminde görebileceğiniz kadar fazla uygulama yok. Ha, şu sıkıntıyı da yaşadım. Bunu baştan söyleyeyim. Televizyonu ilk aldığım zaman uygulama indiremiyordum. Ee, daha sonraki araştırmalarımda televizyon dilini İngilizceye çevirip sonra tekrar Türkçe'ye çevirdiğimde uygulamaları indirmeye başladım. Yani siz de böyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bir de e, şikayet var üzerinde gördüğüm bir sıkıntı vardı arkadaşlar. E, orada I P T V yüklenmiyor diyordu. Yüklense bile Samsung bir süre engelliyor diyordu. Eğer bence I P T V kullanmayı düşünüyorsanız bunu kesinlikle e, yetkili servise sorun. Ben kullanmıyorum açıkçası. Hani, e, biraz, e, <laughs> I P T V'ye karşı olduğum için kurmayı da düşünmüyorum. Fakat, e, Samsung'da öyle bununla ilgili bir şikayet görmüştüm. E, sizlerin de aklında olsun, televizyonu almak isterseniz bu I P T V kurulup kurulmadığını muhakkak sormanızı tavsiye ederim. E, şöyle uygulamalara göz atacak olursak, e, dediğim gibi çok zengin bir içerik olduğunu söyleyemem. E, olan içerikler mesela Türkiye'yi ilgilendiren beIN Connect var, Puhu T V, Blue T V, YouTube, Netflix. Ya bunlara rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz ama diğer uygulamalarda beni çok cezbeden bir şey olmadı açıkçası. Yani tutup da buradan bir, e, hava durumunu öğrenmek ya da işte ne bileyim Facebook'a bağlanmak beni çok ilgilendirmiyor. E, siz bunları göze alarak televizyon alırsanız sizin için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş uygulamaların bağlantısı, bağlantıya verdiği hız ve tepkileri görmemiz açısından, e, böyle bir uygulamalar kısmına giriş yapalım. İlk önce, e, hemen kumanda üzerindeki Home tuşuna basarak uygulamaların olduğu, ayarların olduğu alt kısma geçiş yapıyoruz. Ana, e, sistem menüsüne girmeden de burada en sol kısmı ayarlara getirdiğimiz zaman görüntünün kalitesini, sesin kalitesini, birçok şeyi gel-, değiştirebiliyorsunuz. Şimdi burada önemli olan benim için şurada oyun modu var. Eğer Xbox ya da PlayStation kullanıcısıysanız arkadaşlar, bu biraz sonra Xbox'ta da göreceksiniz. Açtığınız takdirde oyun moduna geçiş yapabiliyorsunuz. Oyun moduna geçiş nedir? E, görüntüyü biraz daha böyle, e, kalitesini kendi içerisinde ayarlayarak oyundaki o, e, tepkimelere, hız tepkimelerine, oyunun akışkanlığını sağlamak açısından ayarları kendi otomatikman algılıyor. Ha, ben sevdim mi? Çok sevmedim. E, biraz sonra oyun açtığımda da göreceksiniz. Açıkçası oyun moduna geçince böyle renkler biraz soluk geldi bana. Ben biraz daha böyle koyu bir görüntüyle oyun oynamayı sevdiğim için de olabilir. E, ben oyun modunu kapalı şekilde kullanıyorum. Şimdi hemen diğer kaynak kısmına geldiğimiz zaman bakın burada arkadaşlar biraz önce bahsettiğim şeyi de görebiliyorsunuz. Televizyon dediği kendi uydu televizyonu. Hani ben, e, orayı kullanmadığım için, kendi uydusunu kullanmadığım için şu an boş görünüyor. Bakın Digiturk kısmı, Xbox kısmı. Yani bunlar her ikisi, e, elimde tutmuş olduğum kumandaya, e, tanımlanmış şekilde duruyor. Yani siz tek bir kumandayla bu her iki, e, kullandığınız harici cihazı yönetebiliyorsunuz. Mesela şu an Digiturk'ün kumandasını kullanmadan kendi kumandasıyla Çok rahat bir şekilde kumanda edebiliyorum. Ama kendi kumandasının rahatlığını veriyor mu? Vermiyor. Çünkü sağ sol işte fazla kanallı geçişlerde biraz sıkıntı yaratıyor. Onu da şurada hemen bir iki üç diye bir kısım var. E, kamera yakın olduğu için çok net çıkmayabilir. bir iki üç dediğimiz kısma iki defa bastığımızda hemen şöyle e, hemen ekranın sağ tarafında görüyorsunuz kırmızı, sarı, yeşil şeklinde bir mavi yuvarlak çıkıyor. Aslında o Digiturk kumandasındaki, hemen göstereyim. Şuradaki renkleri temsil ediyor. Yani sizin bu kumandada yapabileceğiniz şeyleri bu kumandaya geçirmiş oluyor. Ama dediğim gibi hani Digiturk'ün o e, ekran geçişlerini sağlayan bir kumanda değil. Fakat e, e, çok rahat bir şekilde ses açma kapamayı, kanal geçişlerini yapabiliyorsunuz. Yani bir sıkıntı çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bundan sonraki nokta e, benim daha çok kullanacağım olan uygulamaları deneme noktam olacak. YouTube, Netflix gibi uygulamaları. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben e, otuz beş megabit e, süper online interneti kullanıyorum. E, videoya başlamadan önce iki üç defa bir hız testi yaptım farklı sitelerde. Ortalama internet hızım otuz otuz iki megabit aralığında gidip geldi. Yani burada ben mesela YouTube'u, Netflix'i açtığımdaki internet hızım bu şekilde. Sizin eğer internet hızlarınız da bu şekilde olursa e, aynı tepkimeyi göstererek açılacaktır. E, YouTube'dan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube'u tıkladığınız zaman hemen alt tarafta önerilen videolar çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çok hızlı YouTube'a giriş yapıyor. Hemen bir video açalım. dört K video açıyorum özellikle çünkü görüntü kalitesi hakkında da biraz bilginiz olması için. Aboneliklerinize falan çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ee, bağla, uygulama içerisinde geçişler e, çok iyi. Yani ben beğendim. E, şöyle de bir şey var arkadaşlar. Kumandamızın hemen sol tarafında şöyle bir geri dönme işareti var. Oraya basılı tuttuğumuz an ilk seyrettiğimiz şey neyse oraya geri dönüş yapıyor. Yani siz Netflix'te izlediğiniz bir önceki şeyde izlediğiniz kısımda siz YouTube'dan direkt Netflix'e dönüyorsunuz. Yani basılı tuttuğunuz an bir önceki kullandığınız uygulama neyse tekrar ona geri dönüş yapıyorsunuz. Ee, bir diğer uygulamamız olan Netflix'in hemen de bağlantı hızını size şöyle göstereyim. Hemen bakın açılıyor. Gördüğünüz gibi gayet hızlı, gayet güzel bir şekilde bağlantısını yapıyor. Yani bence bir televizyon için e, gayet hızlı ve güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani televizyonu beğendim. Dediğim gibi Netflix, YouTube bunlar benim için çok önemliydi. Ve gördüğünüz gibi Bakın bağlantıda herhangi bir sıkıntı yaşatmadan sizleri üzmeyecek bir şekilde gerekli bağlantısını çok rahat bir şekilde yapıyor yani. Şimdi Netflix'ten sonra benim için önemli bir nokta olan Xbox kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şimdi Xbox yazan yerde şu an benim oyun konsolum kapalı. Fakat kumanda üzerinden Xbox yazan kısma gelip de tıkladığım zaman bakın otomatikman kendisi Xbox'ı açıyor. Yani benim yapmam gereken hiçbir şey kalmıyor. Ya bu güzel bir özellik mi? Bence güzel bir özellik. Hani kumandaya gerek kalmadan da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yani bakın şu an kumandadan kendi kumandası üzerinden çok rahat bir şekilde Xbox'ı kontrol edebiliyorum. Şurada oyun modu kısmı var. H D R oyun ayarı diyor. Siz burada isterseniz oyun ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Yani görüntü kalitesini değiştirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben çok böyle açık renkli bir görüntüyü sevmediğimden e, görüntü ayarlarını oyun moduna getirmiyorum. Yani örnek olması açısından e, tabi buradaki kameradaki görüntü açıkçası size çok net bilgi vermeyebilir ama hemen şöyle P U B G oyununu başlatarak size e, televizyonun görüntüsü hakkında da biraz bilgi verebilirim. Evet arkadaşlar, en azından bir tepkime hızı çok net görünmese bile ben şöyle biraz size göstermek istiyorum. Yani gördüğünüz gibi oyunun akışını çok güzel sağlıyor. Normal bir bilgisayar ekranıymış gibi çok rahat bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. E, bunun yanında tabii daha indirebileceğiniz birçok uygulama var. Fakat benim en çok kullandığım dediğim gibi YouTube ve Netflix'te. E, ayrıca buna ek olarak bir de Digiturk'ün kendisi beIN Connect uygulaması var. Çünkü e, yağmurlu havalarda falan bilirsiniz merkezi sistem uyduları gittiğinde e, bu biraz kurtarıcı noktasında oluyor. Maçları izlemek ya da diğer televizyonu izlemek açısından. Yani Puhu T V, Blue T V, işte Prime Video gibi uygulamalar var. Fakat ben şöyle size beIN Connect bağlantı hızını da göstermek istiyorum açıkçası. Bakın tıkladığım gibi görüyorsunuz hemen bağlantıyı sağlıyor. Yani internet gerçekten bağlantısını ben beğendim. Uygulamalara açılış hızı olsun, diğer şeyler olsun, ben beğendim. Şöyle hemen bir televizyon kanalı açılışını da göstereyim size. Şu an açıldı. Yani gördüğünüz gibi e, bağlantısı olsun, diğer şeyler olsun. E, gerçekten e, bu açıda iyi. Evet, en çok merak edilen televizyonda genellikle bir noktada Internet Explorer'a bağlanma hızıdır. E, bağlantıyla ilgili örnek vermek açısından en son olarak da sizlere bunu göstermek istiyorum. Şu en son sekmede internete tıklıyorum. Şu an bakın Explorer açılıyor. Herhangi bir siteye giriyorum. Şöyle Google diyelim. Herhangi bir şey arattıralım. Mesela ev diyelim.
Sizlerin bağlantı hızını görmesi açısından bakın çok hızlı. Gerçekten hızlı yani internet noktasında dediğim gibi ben otuz megabitlik bir internet şu anki bağlantı hızımı o şekilde kullanıyorum. Ve bu hızda e, bağlantısını ben bir televizyon açısından beğendim. Daha önceden L G kullanıyordum. L G'de bu kadar bağlantı hızlı olduğunu görmedim. Ama belki televizyon modelinden dolayı da olabilir. Ama e, Samsung'un bağlantı hızını ben gerçekten beğendim arkadaşlar. Yani umarım sizlere e, televizyonun internete bağlantı hızı, uygulamalarını açma hızı açısından bu gösterdiklerim güzel bir örnek olmuştur. Çünkü dediğim gibi ben bu televizyonu araştırırken çok böyle e, ayrıntılı bir inceleme videosu görmedim. Bunun üzerine bu videoyu çekmek istedim. Bu, bu sırada e, şu an ışıklar kapalı, yani görüntü biraz daha e, koyulaştı. Belki daha görme açısından daha iyi olur diye özellikle yaptım. Yani arkadaşlar bağlantı hızı olsun, uygulamalara geçiş hızı olsun, güzel bir televizyon. Ama dediğim gibi belli başlı eksileri de var. Bunlardan benim için en başta geleni dediğim gibi kumanda ve e, içerisinde Türkçe bir e, ses komut sisteminin olmaması. E, diğer noktalarda yani e, sizi üzecek herhangi bir şey yok. E, televizyonunuzu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. E, yandan sızmalar oluyor falan dedi ama ben şu an yaklaşık bir iki haftadır kullanıyorum televizyonu. Özellikle gece kullandığım zaman e, böyle sızmalar yaşamadım. Fakat yandan baktığınız zaman, yani televizyonun karşısından değil de böyle biraz daha yana doğru oturduğunuzda evet beyaz ışık süzmeleri oluyor. Fakat rahatsız edecek bir noktada değil. Yani diğer televizyonların da eksileri var. Bunun televizyonun da eksisi var. Ama dediğim gibi ben üç televizyon arasında kaldım. L G modellerini söylemek istemiyorum. Sony ve Samsung'un bu modeli. Ee, dediğim gibi L G'nin Nanocell sistemini ben çok beğenmedim açıkçası. Ee, Sony hoşuma gitmişti. Doğru, dürüst olmak gerekirse hem görüntüsü açısından hem kullandığı uygulama açısından. Fakat e, teknik servis noktasında sıkıntı. E, şikayet vara girdiğiniz zaman zaten bununla ilgili birçok şey görürsünüz. E, Sony kendini ispatlamış bir marka ama Türkiye'de artık e, gerekli önemi göstermiyor mu diyelim. E, servis noktasında biraz sıkıntı yaşıyor. Bu nedenle Samsung'un bu iki bin yirmi model televizyonunu almaya karar verdim. E, görüntüler tatmin edici. E, gerek Netflix'te olsun, gerek YouTube'da izlediğim videolarda beni hiçbir şekilde üzmedi. Yani almayı düşünen arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir televizyon. E, bu şekilde. Arkadaşlar son olarak da size televizyon ve telefon arasındaki bağlantı hızını göstermek istiyorum. iPhone'u kullanan arkadaşların hemen ana ekran üzerinde ekran yansıtma seçeneği var. Ekran yansıtma seçeneğine tıklıyoruz. Yalnız burada telefonunuzun ve de televizyonunuzun Wi-Fi'nin açık olması gerekiyor. Burada hemen Samsung sekiz serisi diyor, görüyoruz. Gördüğünüz gibi hemen anında ekrana yansıtıyor. Yansıtma hızı gerçekten çok başarılı. Ee, yalnız ortada kalıyor, yani ekran küçük bir şekilde oluyor. Bunun ayarı var mı? Şu an bakmadım fakat e, bunun da genişleyebileceğini düşünüyorum. E, televizyon bu şekilde arkadaşlar. Ben kullandım. Sizlere de tavsiye ederim. Yani e, gerek internet hızı olsun gerek uygulama açılma hızları çok beğendim. E, televizyonla ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda e, bana yazarsanız size en kısa sürede dönüş yapabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.